Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, YouTube'a geri döndüm. Bu kaçıncı, altıncı video çekişim ya. Hep kayıt kesiliyor kesiliyor ya. Yemin ediyorum delireceğim ya. Wrestling Revolution üçte galiba adı. Ondan oynayacağız işte. Açılması çok uzun sürüyor ya. Televizyon sesi geliyorsa özür dilerim. İnşallah kayıt kesilmez bak. Vallahi deliririm. Tövbe tövbe ya. Kaç altı yedi kere kayıt kesildi. İyi ki bir YouTube'a başladık. YouTube'a başlamamı istemiyor Allah herhalde. Bu arada bu kayıt da kesilirse YouTube YouTube'u boş vereceğim. Daha da çekmeyeceğim. Yani bu kayıt da kesilirse artık sekiz olacak çünkü. Yani sesi kız, sesi kız. Şey yemeyelim şimdi, telif yemeyelim. Buna basıyorduk. Evet. Arena. Stadyum. Stadyumdu. Sonra rules. Bunu sıfır yaptım. Bunu otuz yaptım. Lan nasıl düşürüyorduk bunu? Düşür, düşür. Düşür, düşür. sekiz dakika yapalım. Kes yapalım şunu. United Kingdom değil. Bunu A, A, W yapalım. Buradan John Cena'yı seçelim. John Cena'yı seçelim artık. Play'e bastık. Hadi. Heh, tamam. Başlıyor arkadaşlar. İnşallah kayıt kesilmez. Vallahi bu sefer ciddi diyorum. YouTube modu bırakırım, bir daha da çekmem. Ciddi diyorum ha. YouTube modu bırakırım, bir daha da çekmem. Geç bunu, geç geç. Hızlı. Sarı dolar yemez değil mi lan video dövüşten? Video dövüşten sarı dolar yemez değil mi lan? Allah inşallah yemez yarabbim. Hadi.
Hoy. Adam başladı. Uy. Yere yatırdık. G G'yi yaptık. Tuttuk. Havaya attık. Fırlattık. Uy. Lan ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır. hayır. Ne yaptı adam bizim? Hayır hayır hayır. Kalkma lan yerden. YouTube ne olur sarı dolar atma. Ne olur. Yok. Hadi hadi hadi. Aa, kafama tekme yedim. Aha. Lan yapamadım. Hayır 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 hayır. Yapamadım yapamadım yapamadım. Yapamadım. Hayır yapamadım. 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 Sopayla vururum lan. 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 Sen var. Ne oluyor lan? Hayır. Ver onu.
Ya ne alaka ya? Ben evi de yaparım, telefonu da takarım, bunu da satarım.
Oy nereye attım?
Kimmiş o güvendikleriniz? Ablamı bu hale getiren Kareliler mi? Haydi ayağınıza sağlık.
Bam. Uy.
John Cena win. Bitti. Bu kadardı. Bu kadardı. Bu kadardı. Bu kadar. Tamam hadi çık artık lan. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Biraz kısa oldu. Çünkü yani kayıt kesiliyor hep. Özür dilerim. Yarın daha uzun bir video gelecek. Video altı buçuk dakika oldu. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.